Herkese merhabalar. Bugün dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu nedir? Çocuğun yaşıyla ve gelişim düzeyiyle orantısız bir şekilde dikkat eksikliği, hiperaktivite ve dürtüsellik belirtileri göstermesine biz dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu diyoruz. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu görülme sıklığı tüm dünyada yüzde beş iken ülkemizde yüzde on ile on iki arasında oldukça sık bir oranda gözükebilmektedir. Tanıyı genellikle ilkokul döneminde akademik olarak derslerin başladığı dönemde koyuyoruz. Ancak okul öncesi dönemde de bir takım belirtiler vererek kendini göstermektedir. Ancak okul öncesi dönemde anlaşılması biraz daha güç olabilmektedir. Rahatsızlık üç ana bölümde inceleniyor. Dikkat eksikliği belirtileri. Bunlardan bahsedeyim. Odaklanamama, başladığı işi bitirememe, eşyalarını kaybetme, unutkanlık gibi belirtilere biz dikkat eksikliği belirtileri diyoruz. İkincisi hiperaktivite. Biz buna motor takılmış gibi bir hareketlilik diyebiliyoruz. Yani aşırı bir hareketlilik düzeyi. Üçüncü grup belirtiler de dürtüsellik dediğimiz sabırsızlık, acelecilik, çok konuşma, sırasını beklemekte güçlük çekme, laf arasına girme gibi belirtilerdir. Bunlar da dürtüsellik belirtileri olarak kabul etmekteyiz. Bazı çocukların sadece dikkati dağınık olabilirken bazıları sadece hareketli olabilmekte. Bazı çocuklar ise hem dikkati dağınık hem hareketlilik hem de dürtüsellik belirtilerini göstermekte. Dikkat eksikliği hiperaktivite erkek çocuklarda daha sık görülebilmekte kızlara göre. Kızlarda gözüken tipi daha çok dikkati dağınık olan grup kızlarda daha sık görülmekteyken erkek çocuklarında daha çok hareketlilik, öfke kontrol problemi, dürtü kontrol problemi gibi sorunlar erkek çocuklarda daha sık görülmektedir. Dikkat eksikliği hiperaktivite doğuştan gelen biyolojik temelli, beyinden kaynaklanan bir sorundur. Peki dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu belirtileri çocuğumuzda varsa ne yapmalıyız? Öncelikle bir çocuk ergen psikiyatrisi uzmanına gitmeliyiz. Bu tanıyı çocuk ergen psikiyatrisi uzmanları koyuyor. Peki tanıyı nasıl koyuyoruz? Çocuğu muayene ederek, aileden ve öğretmenden bir takım bilgiler alarak ve bir takım testler uygulayarak dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu tanısını netleştiriyoruz. Bazen gerektiği durumlarda bir, bir takım testler de isteyebiliyoruz. Ancak hiçbir test dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu tanısını koydurmaz. Bizim için çocuğun genel durumu, klinik durumu daha önemlidir. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu tedavisi ilaç tedavisidir. İlaç tedavileriyle yüzde seksen doksan çok iyi yanıtlar alıyoruz. Toplumda sanılanın aksine ilaçlarla ciddi bir yan etki pek görülmüyor. Genellikle görülen yan etkiler hafif ve geçici oluyor. Tedavi başarı şansı az önce belirttiğim gibi çok yüksek bir oranda. Çocuğun tedavisi yapıldığı takdirde gerek akademik hayatta gerek de sosyal hayatta bir sorun yaşamıyor. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu tedavisi düzenli kullanıldığı takdirde, doktor kontrolleri ihmal edilmediği takdirde çözümü kolay, basit ve hastanın yaşam kalitesini son derece yükselten bir tedavidir.